Muamelesini, yaratmasını, takdirini, kudretini, rahmetini, affını, mağfiretini, nimetini, ikramını, bütün varlığı varlıkta tutmasını, onu diriltmesini, Hallak ismiyle tecelli edip yeniden yaratmasını, yeryüzünü ölümünden sonra rahmetini indirir, yağmuru indirir, yeniden diriltir, diriltir. Evet, Hallak isminin tecellisini, bizde nasıl tecelli etmesi gerektiğini, yani nasıl değişmemiz gerektiğini anlamamız gerekir. İnsan doğarken evet, birkaç kilodur, bir iki kilo, üç kilo, ama büyüyünce elli kilo, yüz kilo oluyor. De- değişiyor, sürekli değişiyor. Yani büyüyor. Başka biri oldu. Bir bebekle bir büyük aynı mıdır? Hayır, değişti. Manevi olarak da bu böyledir, böyle olması gerekir. İnsanın büyümeyi kabul etmesi gerekir. Neyle büyüyecek? Allah ile. Rabbimizle büyüyeceğiz. Onun tecellisiyle, onun rahmetiyle, ikramıyla, ona imanla, ona teslimiyetle büyüyeceğiz. Yoksa çocuk hiçbir şey anlamaz. Sadece yer, içer, oynar, oyun oynar. Bu çocuk, bu hiçbir şey daha, daha büyümemiş bu. Manevi olarak büyümek kendi elimizdedir. Yoksa zahiri olarak büyürüz, yine oyun oynarız. Hayat bizim için oyun gibidir. Kazanmaya çalışırız. Şu senindir, bu benimdir deriz. Paylaşırız veya hiç onu da paylaşmayız. Nefsimizin arzuları, istekleri peşinde koşarız. Böyle biri hiç büyümemiş. Hiç büyümemiş. Hiç Rabbine dönmemiş. Kalbine hiç iman dahil olmamış. Duymuştur ahireti, tefekkür edip anlamamış. Eğer birazcık böyle o tarafa meylettiyse ne yapar? Boş kalınca biraz da ibadet yapayım, hiç olmazsa öbür tarafa gidersek cenneti de kazanayım düşüncesinde, fikrindedir. Tabii ki eğer senin imanın varsa, son nefeste imanla öbür tarafa gidersen doğrudur. Ama bu, şey, bu şekildeki bir iman da son nefeste bizimle gele, gelecek ya da biz onunla gidebileceğimiz bir iman değildir. Gönlümüz, imanımız devreye girince nefsin susması gerekir. Ona sus demeyi bilmemiz gerekir.
İmanımız böyle ortaya çıkınca, oraya yönelince, Rabbimize yönelince, Rabbimize olan imanımız, aşkımız, muhabbetimiz bize her türlü kulluğu, her türlü fedakarlığı yaptırmalıdır, yaptırabilmelidir. Nefse, şeytana, dünyaya, her şeye meydan okuyabilmelidir. Hiçbir şeyi, hiç kimseyi tanımamalıdır. Ben Rabbime gidiyorum diyebilmelidir. Rabbime giderken engel tanımıyorum. Bir konuda Rabbim böyle mi istemiş? Ben böyleyim. Hiç kimsenin istediği gibi olmam, olamam. Hiç kimse benim Rabbim değildir. Benim Rabbim Allah'tır demesi gerekir. Diyemiyorsa Rabbim Allah'tır diyememiş. Rabbim Allah'tır diyemediyse onun birçok ilahları var. Tabii ki ilahlık iddia eden kendi nefsidir. Dolayısıyla ona göre de nefsine ne uygun geliyorsa onu da ilah edinir. Manevi olarak Rabbimizin huzuruna davetliyiz. O kendine davet ediyor. Onun için Rabbimize giderken tevhid ile gitmemiz gerekir. Tevhid ile, vahdetle gitmemiz gerekir. Onun güzelliğine, isimlerine bürünmüş olarak gitmemiz gerekir. Huzura çıkarken bizim vehmi varlığımızdan, hayali varlığımızdan eser olmaması gerekir. Saf, onun güzelliğinin, onun huzurunda durma gücü vardır. O tecelliye dayanma gücü vardır. Nurdan bir varlık olmuş, aşktan, vahdetten, tevhidden, Allah'ın güzelliğinden, el esmaul husnasından ibaret bir varlık olmuşsun. Onun için o tecelliye dayanıyorsun. Onun için huzurda durabiliyorsun. Yoksa huzura kabul edilmezsin. Ama şunu da söyleyeyim, biri bunu bir an bile yapsa yine huzura çıkar. Bir an bile bunu yapmayı becerirse yine huzura çıkar.